Merhaba sevgili arkadaşlar. yirmi sekiz Haziran Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün haftanın açılış programında tek bir programımız var arkadaşlar. Umarım herkese iyi bir başlangıçla güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle ben programa yavaş yavaş da olsa geçiş yapmak istiyorum. Dediğim gibi bugün programa baktığım zaman yerli yarışı olarak bir tane yarışımız var. Bir Bursa yarışı sekiz koşulu. Amerika yarışımız olmadığı için akşam yarışımız yok arkadaşlar. Tabii bu e, Bursa yarışı sadece üyelere özel olarak e, sizlere sunacağım arkadaşlar. Tabii Gazi koşusu bitti. Artık şimdi yarışlar nedenle biraz soğukluk e, hissedebilir insanlar ama e, yine aynı yarışlar devam ediyor arkadaşlar. Şimdi e, zaten Gazi koşusundaki konuşmaları e, dinlediyseniz artık bir sonraki Gazi'yi hedefleyecekler. Bu her sene olan şeyler. Bakalım e, yine <laughs> Ahmet Çelik ne yaptı etti? E, yedinciyi de aldı. Adam vallahi helal olsun, çıtayı iyice yükseltti. Artık kırılması bence çok çok zor. Yani bu hayatta olacak bir şey değil ama tabii neden olmasın. <laughs> Şimdi bunu başaran e, biri çıktıysa muhakkak birisi daha çıkabilir. Belki çıkabilir. Yani hayatta hiçbir şey olmayacak bir şey yok. E, ama önümüzdeki programlara bakacağız. Bugün genel programlara baktığım zaman en azından fena değil ama e, çok yakın e, rakipler olduğu zaman da inanın ben tek atmakta zorlanıyorum. Çünkü neden zorlanıyorum? Ya sizlere en azından daha iyi bir tek bulabilmek adına. Yani ben şimdi e, bu oyunu kendim oynadığım zaman riskli oynuyorum arkadaşlar. Çünkü e, neden riskli oynuyorum? Yatarsam hani en azından bir Allah'ın kulu konuşmaz. E, kendi kendime de kızacak halim yok. E, çünkü bunu tutuyorum, inanıyorum, tek atmışım. onuncu da olur, sonuncu da olur, birinci de olur. Yani o yüzden e, bu şekilde ben kendim oynuyorum. Ama burada tahmin verirken maalesef e, o e, kriterleri yapamıyorum. Çünkü neden yapamıyorum? E, şimdi yattığı zaman hemen başlıyor yorumlar gelmeye, S M S'ler gelmeye, bilmem ne gelmeye. İşte bak tek attın, at, at geçmedi, bilmem ne olmadı. Yani böyle yorumlarda ben hiç e, istemediğim için valla ayıklıyorum artık. En şanslı kim varsa onu tek atmaya çalışıyorum. Yani riskli teke giremiyorum ya artık. Valla korkudan giremiyorum artık. Çünkü hani bir oyun oldu. Şimdi ikinci ayakta ben sekiz at vermişimdir. Gelmiyor at. E, gelen at ikinci, üçüncü at geliyor. Ya bak gördüm işte sen buraya sekiz tane at verdin de işte bu at gelmedi. İnanın ben fazlasıyla rahatsız oluyorum. Yani arkadaşlar ya bu at yarışının bileni yok. Ben on bir at koşup da on at yazıp yatanı gördüm ya. Yani olan şeyler. Hani bu yazdığımız atlar kötü mü? İkinci, üçüncü olan atlar gelseydi var. E, kötü mü yani? E, madem ben dört at yazdım, beş at yazdım. E, siz de tuttuğunuz bir safkan varsa ilave edin. Veya arkadaş benim verdiğim oyundaki at hoşunuza gitmez, öteki atı ilave edersiniz. Yani bunu ben size illa bunu aman bunu yatırın, bunu şey yapın söylemiyorum. Ben elimden geldiğince sizlere en azından bir katkıda bulunmaya çalışıyorum. Yani katkıda bulunuyorum arkadaşlar. Bakın katkıda. Yani eğer bir şeylerde faydalı olmaya çalışıyorum. Yine e, bugün riskli bir yeri tek bıraktım. E, kazanması lazım ama bak, tabii ki e, rakipleri de var ama yapacak bir şey yok. Yani ya çok riskli bir yeri tek atacağız ya da böyle e, Çekişmeli bir yarışta artık mücadele sonunu kim verecek onu bekleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden ben de hiç fazla söz uzatmayayım. Yarış programına geçelim. İnşallah her şey gönlünüzce olur, hayırlısı olur. Birinci koşu saat on dört otuzdan itibaren başlıyor. Biz de programımızın açılışını yapalım arkadaşlar. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik çim koşusunda altı safkan arası koşacak olan bu yarışta iki ve üç nolu safkanların ekürü olduğu bu yarışta ben de ekürleri tutuyorum. iki ekürünün de bu yarışı e, önde bitirmesini bekliyorum ve kazanmalarını bekliyorum. Her iki ekürü, iki ve üçü. O yüzden bunları tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusundan itibaren yedili plasa ve üçlü ganyan ayağımız başlıyor. Bir şartlı dört, üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum yarışında e, burada da iki ve beş nolu safkanların ekürü olduğu bir yarışta ben bir nolu Polatlı Rüzgarı, bu Demirdöven temsilcileri e, bayağı bu sene iyi flash oldu. E, benim Yunus Emre Yüksel'le ilk şans verdiğim isim, son iki yarışın kazanan bir isim. Tabii rakip de e, en azından bir Balıkan temsilcileri olan e, iki nolu Bahtı Gürüm, hem ekürü avantaja sahip bu beş nolu Balmeyel'de. E, ben her iki ekürü de e, zaten burada inanın şu e, kötü diyebileceğim safkan yok. Yani üç de Gencetay'da bir Demirdöven güzel bir say. E, dört nolu Kılıç Fara'ya baksan o da aynı güzel tay. Ama ne yapacaksın? Burada bir ve iki yazıp bayağı bir şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Günün üçüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şimdi ben burada e, şunu söyleyeyim ben size en basit, bakın <laughs> örnek vereyim hazır gelmişken. Şimdi burayı bir iki verdim değil mi? beş de ekürü bir iki beş geçer. Bu yarış dört üç veya üç dört bitemez mi? Bitebilir. Aa bak süreye bak ya, beş at verdin, üç at verdin, işte bak üç dört geldi. Ya arkadaş gelebilir. Bakın bu gelebilir, bu da gelebilir, bu da gelebilir. Yarış dört üç de bitebilir, üç dört de bitebilir. Ama ben buraya bir iki beşi yazın dedim. Ya bu illa bir iki beş bitecek anlamına gelmesin. Zor bir yarış. E, yapacak da bir şey yok. Ben şimdi burada risk de alamıyorum mecburen sizlere en azından e, ilk etapta geliri olan safkanları size aktarmaya çalışıyorum. Yani olay bu arkadaşlar, başka bir şey değil. Yani bu bana göre tahmin verenler arkadaşlar ilk başlarda kendi fikirleriyle güzel bir oyunlar çıkarıyor ama daha sonra böyle yorumlar, aslında yorumları kapatmam lazım da komple kapatmam lazım. Çünkü bu yorumlar yüzünden e, maalesef kötü tahminlere doğru artık e, yavaş yavaş yolculuk yapıyoruz yani kısacası. Bakın az önce yine S M S'ler geliyor, yorumlar geliyor. Artık bilmiyorum e, bu ayakta da bir ters bir at mı geldi? Artık onun kaderimize bakacağız. Neyse arkadaşlar, her şeye rağmen ben yine kendi fikirlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu altılı ganyanın birinci ayağı dediğim gibi bir handikap on altı, bir aprantilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşu. Evet, bu birinci ayak için sizlere önereceğim ilk şanslı isim bana göre dört numaralı Hillhead olacak arkadaşlar. Bu Power Score temsilcisi Ali Can İnci ile son yarışını kazanan bu isim şu an tam anlamıyla tırnağın ucunda ve bana göre de en iyi e, performansa sahip olan isimlerden birisi. Büyük ihtimalle bir aksilik olmasa da hatta kazanmasını bekliyorum. Yani eğer bu ayağa risk alayım derseniz bana göre pek riski de yok ama tabii ki at atı her zaman geçer.
Çünkü baktığımız zaman bütün şartlar dört nolu Hillhead'in kazanması yönünde arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bu ayağa tek atarsanız diğer ayaklara at yazabilirsiniz. Yani bu, bu tercih tamamen size bırakıyorum ama ben e, tabii ilk ayakta yatmamak e, isteyenler için de tabii ki rakipleri önereceğim ama ben e, her şeye rağmen dört nolu Hillhead'i birkaç adım da olsa ön plana tutuyorum. Rakipleri kimler? on nolu Cumhuriyeli bir Dudu Free temsilcisi bomboş kilosuyla Yunus Emre Yüksel'le ve bu aralar güzel performans ve formuyla da ilk ciddi rakibi olur. Daha sonra sekiz nolu Happy Time bir triple bonus temsilcisi Görkem Özçelik'le yine boş kilosuyla ve son güzel üçüncülüğünden sonra artan kondisyonuyla da benim yine şans verdiğim isimler arasında bir de yedi nolu World Fast. Bu Present temsilcisi de İsmail Koyuncu da start alıyor. Bu safkan da bu tip mesafeli yarışlarda oldukça etkili yarışlar yapmaya başladı. Ve bana göre her geçen gün daha da iyi duruma geliyor arkadaşlar. Ama her şeye rağmen dört nolu safkan bende birkaç adım da olsa ön planda kazanmasını beklediğim isim. Rakipleri öncelik on, sekiz, yedi. Eğer bu ayağa bir iki safkan daha sürpriz genişletirsek bir nolu Heroes altmış üç kilo da olsa sürpriz yapabilecek kıvamda olan bir isim. Bir de üç nolu Senero Acero. Bu Rockmaster temsilcisi de Furkan Karakurt'ta da yine sürpriz yapabilecek konumda olan bir isim. Gerçi bir sürpriz diyoruz ama yarın A G F'de çıkarsa da hiç şaşırmayacağım safkanlardan birisi arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldik. Şartlı dört, dört ve yukarı Arapların iki bin dört yüz metrelik çim koşusu. on iki safkan arasında koşacak olan bir yarışa baktığımızda iki ve sekiz nolu safkanların ekürü oldu bu yarışta. Her seferinde Selim abiyi tek veriyoruz. Bu dokuz nolu Selim abi her seferinde o da bizi e, tabela giriyor ama e, kıymeti yok. E, biz sonuçta birincilik için e, bu safkana şans veriyoruz. E, bugün e, bu çocuğun ismi de Okan mıydı? Oktay Kızıltaş'la start alacak olan bu safkan e, Saltuk Antay'ı e, ama e, anne atı da bir Odinan'dan gelme. Yani çim orijin olarak kuvvetli. Gerçi e, kumda da bu safkan gider de ama çimi iyi. Nedense yarış bin sekiz yüzde olsa en geride viraja dönüyor. iki bin dört yüzde olsa en geride viraja dönüyor. Eğer bu kardeşimiz, bu apranti kardeşimiz e, viraja yakın e, grubun ön grubun arkasına takılırsa bana göre rahat bir yarış kazanır. Ama yine viraja net sonunculukta dönerse artık e, yine yukarılara bakacağız artık. Ama normal şartlar altında bu safkanın mücadele ettiği safkanların hiçbirisi burada yok. Yani artık hani bu safkanın yarış stilini mi değiştirmeleri lazım. Ya çok geride giriyor. Tamam geride bekle de sen viraja gelmeden bir kendine bir yer edinmen lazım. Yani oradan motoru bir anda vitesi yükseltemezsin. O yüzden yani bence e, bu sefer farklı bir ayar çekebilirler. Sevdiği mesafede de koşuyor. Bana göre uzayan her mesafe Selim abinin lehine gözüküyor. E, ben alternatif banko adaylarından birisi olacak dokuz nolu Selim abi. E, ama rakip illa yazmak isterseniz en azından bir Kadir Tokaçoğlu start alacak olan beş nolu tutarlı. Bu altı A temsilcisi uzayan mesafelerde yine e, etkili yarış koşar. Anneden de bir Özgür Han temsilcisi. Yani anne baba da tam bir uzuna yakın orijinal. O yüzden beş nolu tutarlıyı Kadir Tokaçoğlu yazabiliriz. Bir de ben bunların yanına on bir nolu Yahya Bey Gülü'nü yazmak istiyorum.
Bu Karadeniz temsilcisini. Şimdi Karadeniz'in taylı e, koşarken e, muhakkak biliyorsunuzdur, aklınızdadır. Süratli bir safkan, kısa mesafelere bayılan bir safkan. Yani alır kafayı giderdi. E, öyle kazanırdı yarışı. Şimdi diyeceksiniz ne alaka bu yarış iki bin dört yüz Karadeniz kısacı diyorsun. Abicim şimdi <laughs> söyleyeyim ben. Asıl konu annede. Anne bu Ricardo. Ricardo da mesafe uzadıkça koşan bir safkandı. Ve Ricardo'nun kanatını hiç tartışmaya gerek yok. Vermiş olduğu taylar zaten şu, aygırlık yapıyor. Bunların en başında Turbo var zaten. Turbo da bir Ricardo temsilcisi. Ricardo'yu biliyorum. Bayramların atıydı. Kır bir safkandı. Ama e, bu safkan da farklı bir stil koşardı. Ve virajı en arkalardan dönerdi ama e, jokey çalışmazdı. Sadece tutardı düşmemek için. O kendi vites yükseltiyordu. Öyle bir karaktere sahip bir isimdi. E, kimler var başka? Gobak Bey bunun tayı. Yani saymakla bitmez. E, İlkbahar var bunun tayı. Yani çok kalite taylar verdi. Hepsi de birbirinden kalite. O yüzden e, ben bu Yahya Bey Gülü'nün bu uzayan mesafelerde yine çok iddialı koşmasını bekliyorum. Eğer sürpriz merakları varsa büyük ihtimalle yarın sürpriz çıkabilir safkan. E, yazabilirsiniz arkadaşlar. dokuz alternatif bankom ama rakip de beş ve on bir olarak önereceğim arkadaşlar. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldik. <clears throat> Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışında burada sekiz safkan var. beş ve sekizin ekürü olduğu bu yarış yine korakor bir yarış bizi bekliyor. Ama ben burada dört nolu White Darkness'ı, bu Kaneko temsilcisi Ayhan Kurşun'la e, iki çim yarışında bir üçüncülük, ikincilik elde eden bu safkan kumdaki iyi çalışmalarıyla ben ilk şansı bu safkana vereceğim. Ama rakipleri çok, e, bayağı ciddi rakipleri var. Bunlardan biri ekürü avantajıyla koşacak olan beş nolu Hidden Monies. Bir Scarface temsilcisi Furkan Himle start alıyor ve son güzel ikincilikten sonra formu her geçen gün daha da iyi duruma giriyor. Aynı şekilde sekiz nolu Welcome to Proti ve bir Amerikalı temsilcisi. Amerika zaten kumda başarılı olan bir isimdi. Bu anne de E, kanatlı da bir Orpen'den gelme. Orpen de zaten kuma daha ağırlıklı veren taylar. Çimde de çok tayları var ama e, biraz kum ağırlıklı olduğu için yani büyük ihtimalle bu safkan bugün ben e, kum piste daha çok iyi koşmasını bekliyorum ekürlerin her ikisinde. Daha sonra Altınoğlu Provide Entry bir Power Scout temsilcisi Yunus Emre Yüksel'le start alıyor. Bu safkanda bir kumda ikincilik, çimde dördüncülük. Bugün yine sevdiği mesafede, sevdiği pistte koşuyor. Bir de bunların yanına bir nolu Final Drive, bir Aftermarket temsilcisi Nevzat Avcı ile en azından bir yarış gören bu isim de e, gittikçe güzelleşen hazırlıklarıyla e, sürpriz arayanlar için önerebileceğim isim. dört beş altı bir bana göre bu ayağı kapatmış gibi oluruz arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde, yani günün dördüncü ayağı şartlı beş dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik çim koşusuna işte benim bugünkü banko, benim burayı tercih ettim. E, Mine of Fire'a baktığım zaman Bursa'da hiç yarış kazanmış ama diğer Adana'da öbür taraflarda yarış kazanmış bir isim. E, Bursa'da bir ikinciliği var. E, ama Vahşi Kız'a baktım, üç yarış koşmuş Bursa'da. Üçünde ikisini birincilik yapmış. Yani biraz daha e, Bursa'ya yatkın bir isim. Çünkü ters pistler bazen çok e, ters olabiliyor bazı safkanlara. Ben onun açısından söylüyorum. E, burada iyi safkanlar çok. Bakın Sahip'te desen formunun zirvesinde. Queen of Proti desen bu pisti sever. E, Giuliano aynı. Ayza taylığına sanki dönmüş gibi koşuyor. Nilgün Sultan'da da E, form üstüne form katan bir safkan. Yani kolay bir yarış değil. E, yine süratli olacak. Saatte alacak numaraya gidecek. Arkasına Vahşi Kız takılır. Bence Vahşi Kız da onu e, avlayacağı yerde Ayhan Kurşun faktörüyle geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Benim bugünkü Banko Limanım beş nolu Vahşi Kız olacak. E, çünkü en azından bu yarış gidişatı bu safkanın kazanmasını gösteriyor arkadaşlar. beş nolu Vahşi Kız benim bugünkü limanım arkadaşlar. Günün yedinci koşusu Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. Handikap on beş, üç yaşlı İngiliz'in iki bin metre çim koşusunda burada da ekürler var. iki ve dört nolu safkanlar ekürü, beş ve altı nolu safkanlar da ayrı ekürü. Bugün Kemal Kurt ekürleri zaten bayağı dolu dolu. E, bayağı ciddi yarışlara hazırlamışlar. Bugün <laughs> Kemal Kurt e, atlarını biraz yakından takip etmekte fayda var. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çim koşusunda e, ben burada da üç nolu Kapoğlu safkan son yarışını kazanarak güzel formunu devam eden bir Bushranger temsilcisi Mertcan Çelik'le ilk safkan. Daha sonra ekürü avantajını koşacak olan bir dört nolu Golden Glitter, bir Invisible Sun'ın temsilcisi Murat Gündüz'le start alan bu safkanın hem ekürü avantajına sahip bir isim. Her iki ekürü de fit durumda. Bir de beş nolu Uçlini yine ekürü avantajıyla koşacak olan bu Amerika temsilcisi Mahmut Turan'la start alıyor. Bence hiç affetmeyecek konumda olan isimler. üç, dört, beş bu üç safkanı yazıp zaten ikisi ekürü olduğu için burayı beş safkan olarak geçiyoruz. E, yazıp geçebiliriz. Eğer bir safkan daha sıkıştırabilirsiniz. En azından formu şu anda iyi olan bir nolu sarı mermiyi de bu Scarface temsilcisini Alican İncil'i de ilave edebiliriz arkadaşlar. Günün nihayetinde son koşusuna geldik. Bir ara sonu mu tek atayım ama sonu karar kılamadım kimi tek atabilirim diye. O yüzden bir iki safkan yazınca arkası geldi. E, bu handikap on dört dişilere ait dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metrelik çim koşusuna e, ben önceliği Calibetay'a vereceğim. Çünkü Calibetay'la e, başka bir safkan var. Bu on bin o genç mimar arasında çok gidip geldim hani banko olarak diye. Ama şimdi burada ikisini yazdığım zaman da yanında birkaç safkan daha ilave etmek gerekti. Ben de onu yaptım arkadaşlar. Ama her şeye rağmen üç nolu Calibetay benim ilk olarak önereceğim isim, Özgün Han temsilcisi. Geçen yarışı zaten daha iyi grupta e, ikincilik yaptı. Hani o grupta ikincilik yapan bu isim burada da kazanması gerekir. Ama bu safkanda biraz kazanma özürlü olduğu için yani haliyle biraz at yazdırmak gerekiyor arkadaşlar. Biraz güvensizlik yaratıyor bu safkan. Kimler yazabiliriz? Dediğim gibi on bir nolu genç mimar. Bu turbo temsilcisi Mustafa Çiçek de her geçen gün formunu yükselten bir isim. Tırnağının ucunda olan bir isim. Bugün Mustafa Çiçek'le şansını arayacak olan on bir nolu genç mimarı yazacağız. Ve yedi nolu Uçan Laz. Bir Uçan Bey temsilcisi Furkan Yüksel start alıyor. Son yarışını kazanan bir isim. Yine sevdiği pistte koşuyor. Daha sonra on iki nolu Hürgo Bak. Bu ekürü avantajına sahip bir Kurtel ekürüsünden on dokuz nolu Safkan da ekürü bana göre hani on ikiyi beklerken on dokuz kazanırsa hiç şaşırmayacağım safkanlardan birisi. Zaten burada dikkat edin bakın. Calibetay'da Kurtellerin atı. Başka Kurtellerin atı var mı? Bu on iki ile ötekisi ekürü onlar Kurtellerin.
Başka yok herhalde. Zaten adamlar görmüyor musun? Gazi'ye bile beş tane ayrı ekürlerle koştular. Yani bu kadar da art niyetli insanları ben anlamadım. kırk yılın başında böyle ekürü değişir arkadaşlar. Bir kere şahit oldum. Bir ekürü faul yaptı diye öteki safkanı birincilikten aldılar. Yani onun dışında olmadı. Bunlar neyin tartışmasını yapıyorlar? Televizyondaki yorumcular bile bunlara hala e, işte haklılar bilmem neymiş. Geçen sene yok protesto çıkmış da şöyle olmuş da ya bırakın bunları. Milletin ekmeğini e, cebine göz dikmişsiniz. Hala konuşuyorlar bunlar. Ben anlam veremedim yani. Ne oldu? Öteki ekürü kazandı. Bir şey mi oldu? Değişti mi? Ya beşinci ayaktaki ekürler de vardı ya. Yani neyse ben aslında hiç kurtarların atlarını bile yazmak istemiyorum. Yani o kadar şey çünkü yarış severi düşünecek bir hareketleri yok ya. Hep kendilerini düşünüyorlar. on iki nolu Hurgobok'u yazacağız arkadaşlar. Bu ekürü avantajına sahip bir isim. Yani hiç elimden gelse inanın yazmam bunları. Yani yatarsa da yazsın derim. üç, on bir, yedi, on iki arkadaşlar bu dört safkanı yazalım. Daha da genişletirsek on altı nolu Özburgaz. Bu Özgünan temsilcisi Furkan Karakurt'la start alıyor. on nolu Fotokızı. Bu Botokan temsilcisi Daniel Kaya'da yine iyi gruplardan gelen bir isim. Bir de dört nolu Petekkan. Bu Bersoy temsilcisi Halil Yolaçıcı'yla yine sürpriz arayanlar için önerebileceğim isim arkadaşlar. Ben hemen şablonu okuyayım arkadaşlar. En azından şablonda belirteyim. Birinci koşu üç nolu safkan tek. İkinci koşu bir ve iki. Altılı Ganyan birinci ayağı. dört nolu safkan Alternatif Bankom. Rakip önce on, sekiz, yedi daha sonra bir ve üç. İkinci ayak dokuz nolu safkan Alternatif Bankom. Rakip arayanlar beş ve on bir. Üçüncü ayak dört, beş, altı, bir. Dördüncü ayak beş nolu safkan tek. Beşinci ayak üç, dört, beş. Önce bir daha sonra. Altıncı ayak üç, on bir, yedi, on iki. Önce on altı, on, dört. Daha sonra şans verdiğim isimde. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.